Sınava başlamadan önce bize kaput bölümüyle bagajda olan ekipmanlarla ilgili sorular sorulacak. Öncelikle kaputumuzu açıyoruz. Aracımızın içinde kaputu nereden açıyoruz? Buradan açtık. Evet. Devam ediyoruz. Şimdi dışarı çıktık. Kaputun içinde bir mandal daha var. Onu kaldırarak evet, motor bölümümüzü açtık. Sonra o çubuğu alıp soktuk. Evet. Tamam. Şimdi Feyza arkadaşımız bize motor tanıtımı yapacak. Ben soracağım, o gösterecek. Feyza bize sigorta kutusunu gösterir misin? Fren hidrolik yağını gösterir misin? Akümüzü de göster. Hava filtresini de göster. Motor soğutma suyumuz neredeydi?
Motor soğutması
Evet. Motorumuz neresi?
burası.
Motora yağ nereden koyuyoruz?
Buradan.
Nereden ölçüyoruz yağımızı? Evet. Cam silecek suyumuz neredeydi?
Pardon.
Radyatörü de göster bize. Tamam. Şimdi burayı kapatacağız. Kapatmadan bagaja geçelim. Bagajda olması gereken ekipmanlar nelerdi? Say onları da bize.
İlk yardım çantamız, reflektörümüz, yangın tüpümüz, bijon anahtarımız, krikomuz da var. Bu şekilde.
Bir de ne vardı? Yedek tekerimiz. O da oranın altında. Tamam. Son olarak bir de tekerlerimizi kontrol et. Bütün tekerlerimizi bu şekilde kontrol ederek sınava başlayacağız. Merhabalar. Şimdi bir sınav turuyla birlikte olacağız. Öncelikle aracımızı yarım kontak yapalım. Anahtarımız 3 kademeli. 2 kere çevirdiğimizde göstergemizdeki ışıklarımız yandı. Bir kısmı söndü. Şu an arabamız çalışmaya hazır. Ama çalıştırmadan önce göstergelerimizi soracağız. Sınavda bize sorulacak olan sorulara tek tek bakacağız şimdi. Yakıt göstergemiz neredeydi?
Burada.
Hemen şurası oluyor. Onun üstündeki 0'dan 220'ye kadar olan gösterge nedir?
Hız göstergesi,
Evet. Sol köşede alttaki küçük gösterge ne olabilir?
hararet göstergesi,
Onun üstündeki 0 ile 8 arasındaki gösterge motor devir göstergemiz.
devir göstergesi.
Kısa farlarımızı yakalım.
İki tur çevirince kısa farlarımız yanıyor ve ileriye ittirdiğimizde de uzun farlarımızı yakıyoruz.
Kısa farlarımız yandı. Uzun farlarımızı yakalım. Uzun farlar yandı. Kısa farlar için yeşil ışık, uzun farlarımız için mavi ışığımız yanıyor. Kapatabiliriz.
Sol sinyal verelim bir de. Sol sinyal, evet. Sağ sinyalimizi verelim. Kapatabiliriz. Sileceklerimiz nereden çalışıyordu? Buradan çalışıyor.
Buradan çalışıyor.
Evet. Araç içi aydınlatmalarımız nerede?
Burada.
Kapatabiliriz. Dış dikiz aynalarımızı nereden ayarlıyorduk?
Buradan ayarlıyoruz.
Tamam. Güzel. Vitesimizdeki harfler neydi? Ne anlatıyordu?
Park, geri vites, boş, ileri.
Tamamdır. Bu otomatik vites aracımız. Manuelde bize vitesle ilgili soru sorulduğunda kaç vitesli diye sorulacak. 5 ileri 1 geri, toplamda 6 vites diye konuşacağız buna. Kaç tane fren sistemi var arabamızda?
İki tane fren var. Bir el freni, bir de ayak.
Freni, evet.